Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte vlog çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bir günlük ne yapacağımı çekeceğim şimdi. Evet, o yüzden biraz heyecanlıyım yani, vlog çünkü hiç çekmedim hayatımda. Normalde oyun videoları çekiyordum ama bugün dedim ki artık vlog da çekmeye karar verdim. Evet. Bugün annemle birlikte pazara gidiyoruz şu an arkadaşlar. Evden çıkalı bir 5 dakika oluyor anca. Bakalım. Evet. Ne alacaksın reis pazardan? Ben şimdiden söyleyeyim. Patlıcan, patates, domates her şeyi alacaksın değil mi?
Yemeklik alacağız işte. Akşama yemek.
Yani yemek olmazsa ne olur?
Beni mi yiyeceksiniz?
Yani duyuyorsunuz zaten, onu mu yiyeceğiz? Vallahi ben acıkırsam yerim. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımız 21 abone oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle videoların gelmesini daha çok istiyorsanız şey yapmayı unutmayınız. Abone ve like atmayı unutmayınız. Evet, şimdi pazara doğru ilerliyoruz. Ve gerçekten pazar biraz uzak. Uf. Nereden çıktı bu pazar? Nereden çıktı bu pazar?
Sonra pazarda açarsın.
Kapat ha. Evet, pazarda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Evet, şimdi videoyu açtım. Pazara kadar dayanamadım. Çünkü pazar biraz uzak. Ve ben de pazara gelmeden önce biraz daha devam edeyim dedim. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. İyi dinleyin. Şimdi biz pazara bir gün yine annemle gidiyoruz. Pazara giderken tabii ki bizim pazarın önünde eskiden köpekler duruyordu. Ve köpekler durduğu için yani o zamanlar küçüktük. Ben de salak gibi köpeklere gittim. Hoş falan dedim. Köpekler sinirlendi tabii. Ve ondan sonra köpekler saldırmaya başladı. Neyse, ben pazarın içine kaçtım tabii. <laughs> Annem arkada kaldı beyler. Allah, şimdi takıldı. Durduralım. Ondan sonra neyse şey yapmaya çalıştım. Baktım annem arkada. Annem neyse geldi yanıma. Ama ben tabii korktum bir de annemi kaybettim diye. Ondan sonra pazardan çıktık. Pazardan çıktık. Köpekler bana ters ters bakıyor yine. Ondan sonra bir daha oldu, köpeklere bulaşmadım. Sonra neyse bir gün yine okula gidiyorum. Bu köpekler beni yine gördü. Bu sefer de tek başımayım. Ne annem bilir ne alem bilir yani. Ben tek başıma o akşamı yaşadım. Neyse ondan sonra şey yaptım. Köpeklere karşı böyle yani korka korka ilerledim okula doğru. Neyse okula giderken bunlar tabii Öfkeli daha bana. Ondan sonra yine bir saldırdılar. Yemin ederim var ya, okula 5 dakika içinde varacağım yere 1 dakika içinde vardım. Yani o günü hiç unutmuyorum. 5 dakikalık yolu 1 dakika yaptım. Bir de bırakmadılar peşimi. Yani acayip şey oldu. Ondan sonra köpeklerin oradan geçmedim. Neyse ki artık o köpekler yok. Allah'tan yok yani. Olsalar ne yaparlar bilmiyorum. Ama artık beni tanımazlar. O zaman küçüktüm tabii ki. Neyse. İşte hikayem böyle. Diğer kolum yoruldu. Bu kolumu aldım. Şimdi pazara doğru ilerliyoruz. Oh, pazar yordu. Yokuşlardan çıkıyoruz. Ama tabii ki sorun yok. Evet. Biraz da sen konuş. Evet. Konuşmuyor.
Oğluşumla pazara gidiyoruz.
Evet.
Yemeklik alacağız.
Onu zaten biliyoruz.
Pazar
Yani pazara gittiğimiz için yemeklik almaya gidiyoruz. Başka bir şey yapmaya gitmiyoruz. Ha, bir de bir hikaye daha anlatayım. Bu hikaye değil aslında. Bizim burada dondurmacı var. Adam efsane dondurma yapıyor. Gel gelelim kapattı adam. Bu Covid-19 yüzünden kapattı. Mahvetti yani. Ah, bütün arkadaşlarıma da geçmiş olsun. İzmir'de yaşayan herkese. İzmir'de biliyorsunuz ki çok fena deprem oldu. Yine bir geçmiş olsun dilemek istiyorum. Diğer videolarımda da dilemiştim zaten.
ölenlere Allah rahmet eylesin.
Ölenlere de Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyelim. Ve of, çok fena şey geldi. Güneş ışığı geldi daha temin. Karardım yani bir resmen. Of, yordu valla. Pazara girince görüşmek. Ha, şimdi pazara geldik arkadaşlar. Size bir hikaye daha anlatmak istiyorum. Ama bir dakika. Şimdi pazara geldik. Geldik yani. Pazarın içindeyiz. Ve size bir hikaye daha anlatacaktım. Şimdi biz bir gün annemle yine pazardayız arkadaşlar. Pazardayken annemin cüzdanı tabii ki elinde. Anlamam yani neden elinde tutarlar. Koysun çantasına. Ama tabii ki çantada almamış yanına. Ondan sonra neyse cüzdanı kaptırıyor hırsızlara. Hırsızları yine de ben yakalıyorum. Yakaladıktan sonra tabii ki paralar gidiyor. Yani adamlar şeyini orada cüzdanı atmış. Birini yakaladım. Diğer ikisi kaçmış. Paraları galiba cüzdanın içinden falan almışlar. Nüfus şeyini falan atmışlar çöpe falan. Ondan sonra çöpte bulunuyor diğer önemli şeyler.
Bulunuyor. Neyse. Öyle kalıyor. Ondan sonra yani ya öyle yakılıyoruz. Ama gel gelelim paralar gidiyor. Nüfus kartı gidiyor. Yani TC kimlik ne o gidiyor. Her şey gidiyor. Anlatamıyoruz ki. Elinde tutma abi. Ne gerek var elinde tutmana cüzdanı. Evet. Bakınıyor şu an ne alacağım diye. Bakınsın bakalım. Bir de pazar şu an çok kalabalık. Yani birazdan videoyu durdurabilirim.
Soracağım anneme.
Çok fena kalabalık yani. Yani bildiğiniz herkes dip dibe ya. Şimdi lahana alıyoruz. Bakalım lahanayı alalım. Yani reis seçiyor. Seçsin bakalım. Gerçekten çok kalabalık. Yani şimdi pazardan çıktık. Biraz bekliyorum. Annem ıspanağı unuttu. Ispanağı unuttuğu için yani ıspanak alacakmış. Maalesef onu da bekliyoruz. Ah vallahi zor. Yemin ederim pazara gelmek kadar kötü bir şey yok. Vallahi ya. Abi bu ne ya böyle? Of. Vallahi bir de pazar kalabalıktı. Herkes dip dibe ya. Yemin ederim var ya. Neyse. Yapacak bir şey yok ya. Bekliyoruz. Çok güneş vuruyor ya. Of. Tam da güneşin olduğu yerdeyim. Aslında her yer güneş. Gölge bir yer yok ki geçeyim. Ay var ya. Neyse ki olduğum yerde insan çok yok. Kalabalık da değil. İyi yani şu an. Şu an iyi gidiyor. Of ya valla.
Pazardan bir sürü kişi çıkıyor ya. Abi pazar çok kalabalık yani, görmeniz lazım arkadaşlar. Yani böyle bir rezalet olamaz ya. Daha demin bir tane mesela teyze gördüm. Abla değil de teyze gördüm. Teyzenin biri domatesleri, bazı domatesleri düşüre düşüre gidiyor. Pazar arabasına atıyor. Değişik. O domatesler yere düşüyor. Allah midem kalktı ya. Bir de yiyecek onu şimdi. Allah'ım yarabbim ya. Ama teyze yani yaşlı, o da normal. Ama yani insanda da bir akıl olması lazım. Neyse. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Annem de geliyor. Gerçekten normalde bu pazara gelmeyecektik.
Kolumuz.
Bizim Şirin Yer pazarı var. Orada biraz şey oluyor.
Arda gel.
Sesim gelmeyebilir, kusura bakmayın. Zaten çıktığı kadar sesle konuşuyorum. Maske yüzünden yani konuşamıyorum. Ondan kusura bakmayın.
Gel annem benim.
Kulaklığı da çıkarmak zorunda kaldım bir yerde. Çünkü kulaklık
Gel.
durmadan şey oluyor, çıkıyor kulağımdan. Onu mu düzelteceğim, torbalarımı taşıyacağım. O yüzden yani kusura bakmayın, sesim anca böyle gelecek artık. Zaten şurayı geçelim, pazardan biraz uzaklaşalım. Maskeyi indireceğim. Nefes almakta zorlanıyorum yani.
Bu lambalı yerde. Evet.
Yazık. Abi Allah aşkına 70 yaşında değil de böyle bir o teyze kaç yaşında vardır anne be? Yaklaşık yani böyle 60 yaşını geçiyor ama 65 yaşında falan galiba. Pazara gelmiş. Tek yaşıyor galiba. Bilmiyorum. Evlatları falan yok mu ya? Yazık. Allah artık maskeyi indireceğim. Of. Nefes alabiliyorum, şükürler olsun. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Pazarda sinirlendim. Of valla. Şimdi devam ediyoruz eve doğru.
Yani bizim olduğumuz yerler buralar, görüyorsunuz. Ama sapasağlam evler. Yani arkamdaki evler nereden baksanız 50 yıllık arkadaşlar. Bazıları yeni, bazıları eski, bazıları bayağı bir eski. Yani burada 50 yılı geçik evler bile var. Değil mi?
Evet.
Aynen, bayağı bir şuraya geçik evler bile var. Eski insanlar yani şey yapmış, iyi yapmış evlere. Şimdiki evler dayanıklı değil.
Kral dediğine ben ezik.
Yani bazı inşaat firmaları şey eksik falan koyabiliyor şeyleri, malzemeleri falan. Yani eskiler nerede? Şimdi yok. Hani bunlar mesela çok eski evler arkadaşlar. Çok da göstermem. Evden çıkan falan olursa yani kızar. <laughs> O yüzden sonra demesinler evimi neden tanıtıyorsun lan. Sinirlenirim. Mesela şu ev, karşımızdaki ev yeni yapıldı. Ev dayanıklı, Allah'a şükür. Gönül ister hiçbir ev yıkılmasın. Ama Yüce Allah yapıyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Eski olan evleri göstereceğim. Buralarda var yani bir sürü eski olan evler. Şimdi mesela şu en arkadaki ev, gördüğünüz ev, şu arkadaki ev arkadaşlar. Yaklaşık 20 senelik ev galiba sanırım. Yani mesela şu ev, şuradaki ev, sarılı ev. O
Cami. Cami 60, 70, 80.
O bak annem ne dedi arkadaşlar. Burada bir Çimenli Cami diye geçiyor. Şöyle Çimenli Cami diye geçiyor bizim bura. Bu cami arkadaşlar 70-60 senelik. Şöyle göstereyim. Hemen arkamda cami var. Gördüğünüz üzere. O cami 70-60 senelik. Yeni yapılan evler. Nereden baksanız 10 senelik. Yeni evler yıkılıyor. Camilerimiz tabii ki de yıkılmasın ama. Gönül ister tabii ki hiçbir yer yıkılmasın ama yıkılıyor. Yapacak bir şeyimiz yok.
Dua etmekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Mesela şu ev arkadaşlar çok eski. Sonra bu ev.
50 senelik var.
Bu ev arkadaşlar 50 senelik. Yani gördüğünüz gibi depremde altı patlamış bazıların. Bilmiyorum depremde mi patladı. Ama ben en son gördüğümde bu ev böyle değildi. Yani alt yerler falan evin şeydi. Sağlamdı. Bilmem ya, evler eski eskiye de yıpranabilir. Çatlayabilir. Bilmiyorum. Mesela şu ev arkadaşlar. Hemen arkamdaki. O ev de eski. Nereden baksanız 50 senelik. Yani bayağı bir eski olan evler var. Mesela şurada bir ev var arkadaşlar. Bu ev çok eski. Eski. Ama burada oturan şu an yok tabii ki.
Var var.
Zannedersem.
Var.
Varmış. Evet, bu evde oturan varmış. Ama gel gelelim. Ev sağlam. <laughs> Ev sağlam yani. Şimdi bir de bizim burada şey var. Manzara var. Yıkık Kemer'in zaten en iyi şeyi manzarası.
Burası Aşıklar.
Burası bizim aslında yeni koyuldu. Yani ben hayatımda böyle ilk defa duyuyorum. 14 seneden beri oturuyorum. 14 seneye belli doğma büyüme buralıyım. Gel gelelim. Buranın adı değişti. Buranın adı Aşık Tepesi oldu. Aşıklar Tepesi oldu. Gel gelelim bu oldu. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Eve geldiğimiz için sen geç anne. Eve geldik. Videoyu durduracağım. Sonra yukarıya çıkacağız. Yukarıdan manzaramızı göstereceğim size. Gerçekten yoruldum. Yani zor.
Erdoğan.
Evet, şimdi şöyle göstereyim manzarayı. Manzara bu ama yukarıdan tabii ki daha iyi gözüküyor. Daha iyi şey yapılıyor. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Göreceğiniz hatta. Hemen yukarıda tabii ki Ergül amcamlar oturuyor. Yani amcam oturuyor. Şöyle göstereyim. Burada böyle gözüküyor ama tabii ki de daha bitmedi. Şimdi en yukarı çıkıyoruz. Yukarıdan göstereceğim. Evet. Gençler, manzara bu.
Gördüğünüz gibi manzara bu arkadaşlar. Şöyle bayağı bir göstereyim. Yani İzmir'in neredeyse en ünlü yerinde oturuyorum. Ama tabii ki bu manzara her yerde olmaz. Yani olan da var, olmayan da var. Ama şöyle göstereyim. İzmir'in neredeyse göbeğini görebiliyorum. Her yerini görebiliyorum. Şöyle göstereyim her yeri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi Ergün amcamın kuşları var. O bazen gelemedim. Ben açmak zorunda kalıyorum kuşlarını. Şimdi size onların kuşlarını göstereyim. Yine de görmek istersiniz. Bura birinci kümes. Şöyle göstereyim. Tabii kuş kaynıyor. Şimdi çıkıyorlar Allah. Yaklaşık burada 100'e yakın kuş var. İki tane kümes var. En büyük kümes bu. Diğeri küçük ama diğeri de orta boy. En küçüğü de burada. En küçüğüne de aslanları koyuyoruz. Ve bu sefer çıkmadılar. Neden çıkmadılar bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Zaten ben geldim onlar çıkacaktır. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ve evet. Bu kadar arkadaşlar, böyle vlog çekmek istedim. Hem kendimi tanıtmak amacıyla hem de vlog çekmek istedim dediğim gibi. Bugün böyle oldu. Dediğim gibi böyle videoların gelmesini daha çok istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar kanalıma. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşmek üzere.